Her ne iş yaparsan hak rızasını ara ve hakkın seninle beraber olduğunu, senin yaptığın işlere vakıf olduğunu, seni gördüğünü, seni işittiğini yakinen bil. Her ne kadar Allah'ı görmüyorsun da Allah seni gördüğünün farkına var. Unutma bunu sakın ha. İki şeyi unutursan helak olursun. Birisi Allah'ı, birisi ölümünü. Bir kıssa daha anlatayım size, bir keseceğim dersi. Büyük mürşitlerden bir zatın yanında bir genç talebesi varmış. Ona karşı çok bir muhabbeti, Hazreti muhabbeti ziyadeymiş hocanın ona karşı, mürşidin. Fakat bazı kötü gözlü kişiler, kötü düşünceliler, kötü kalpliler. İnsan neyse karşısındakini öyle bilir. Hırsız adam karşısındaki hırsız bilir. Namussuz adam karşısındaki namussuz bilir. Gözüne nasıl gözlük takarsan kainatı öyle görürsün. Gözünde pislik olan kainatı pislik içinde görür. Gözlüğü temizle. Bazı kötü düşünceler peyda olmuş. Sonra günlerde bir gün hoca talebelerine demiş ki, Mürşid-i Aziz, Hazreti Cüneyd-i Bağdadi, Seyyid-i Taife. Ey aşıkan demiş ihvanına, söylemiyor böyle düşünüyorsunuz kalbinizden diye. Onları kendi düşüncelerini kendilerine yaptırarak çürütmesi lazım geliyor. Gidin kimsenin görmediği yerde birer tavuk kesip bana getirin demiş. Gitmişler, herkes birer tavuk kesmiş getirmişler Hazreti Şeyh'e. O delikanlı da elinde tavukla gelmiş, kesememiş tavuk, diri. Size emrettim ben, nutuk haklamak şarttır. Niye kesmedin tavuğunu? Ama efendim şartlı koştun demiş, şart koştun. Kimsenin görmediği yerde diye buyurdun demiş. Pekala bak bunlar kesti getirdi. Kimsenin görmediği. Ben demiş nereye gittimse Allah'ın beni gördüğünü gördüm. Onun için kesemedim demiş. Dönmüş talebelere demiş ki işte bu yavruyu bunun için seviyorum demiş. Her ne olduysa ol, Allah seni görmekte ve seninle beraberdir. Bunu unutma. İki şeyi unutursan tekrar ediyorum, helake mahkum olursun. Birisi Allah'ı unutmak, birisi ölümü unutmaktır. Ya Rabbi bizi seni unutanlardan eyleme. Daima senin ismin dilimizde, aşkın, muhabbetin, korkun göğnümüzde olsun. Bizi mümin getirdin, mümin yaşattın, mümin öldür. Bize esaret zilletini tattırma. Düşman sillesini bize tattırma ya Rabbi. Aziz vatanımızı ve vatanımızı koruyanları koru. İnsanlığa, İslamiyet'e, Kur'an'a ve insanlığa hadim olanları iki cihanda aziz et. Ve onları ve yensurekallahu nasrın aziza sırrına mazhar kıl. Ehli İslam'ı mahrum etme. Düşmanları bize güldürme ya Rabbi. Vallahu yedü ila darisselam ehli men yeşâ ila sıratı müstakim.